Hmm. Ben onu...
M T N ailesine hoş geldiniz.
Lan hepinize selam dostlar, ben Efe M T N, yanımda Ege M T N ve Sude ablam var. Daha ona M T N lakabını takmak için erken. Şimdi yirmi dört saat vlog.
Yakında biz de M T N olacağız arkadaşlar.
Emin misin YouTube kanalı açabileceğine?
Evet.
Kimden? Tam mı çekiyorsun ha?
<laughs> Ee, bugün ne videosu çekeceğiz Efe Bey?
Ee, bilmiyorum ki. yirmi dört saat nasıl uyanık kalacağız onu da bilmiyorum. on buçuğa kadar çekemez bu kamera. Onu biliyorum sadece.
Gecenin bence şöyle bir vlog olsun. Gecenin gece vlog olsun.
Saçım bok gibi. Gece vlog derken biz...
Birkaç saat çekelim bu videoyu.
Tamam. Ne yapıyorsun lan?
M T N ailesinin yeni bir kahramanı geldi.
Aa, lan. Ne yap?
Evet beyler, sen bir siktir git. Benim. Ben mi caram yani ben götüm.
Abi bu... <laughs>
Alizade'ye selamlar.
YouTube kanalının içine etti be. Bu ne biçim iştir?
Neyse. Gece vloguna hoş geldiniz. Al bakalım artık.
Gece vlogu derken
Kapıyı örtelim. Gece vlogu yapalım. yirmi dört saat çekemeyiz.
şu an bir dakika oldu bile.
Efe'nin kanalına YouTube videosu çekiyoruz abi.
Ne yapmışsınız lan siz?
Ya. He var.
Hadi abone ol. Abone ol.
Abone sayıları kapı kapanasıya kadar abone olsun. Aç lan. Kapanasıya kadar abone olsunlar. üç, iki, bir başla. Kapı kapanasıya kadar abone olun. Yoksa kanalı kapatırım. Evet arkadaşlar, abone olduğunuza göre devam edelim.
Abi abone ol, tamam mı?
Tamam. Kulağım cızlıyor. Al.
Ben kov ben kovuşum dedim kardeş bana ne?
Ben.
Bu. Bu çocuk da hala burada enayi gibi yatıyor bakın. Lan. Elim kamerayı tuttu. Aha.
Aha, maç izleyelim mi lan?
Aa, bekle.
Ne maçı lan?
Gece bile onda maç izleyen biz.
Al size T R T çocuk.
Hı, ne alaka lan?
Ama dur siz böyle.
Cartoon Network falan aç.
Kapandı abim, haberin yok mu?
Ne alaka?
Hayır, şey kapandı.
Salak mısınız lan? Cartoon Network da kapandı.
Disney Plus.
Yok lan, Cartoon Network da kapandı.
Yo, bizde var hala. Biz izledik sabah da.
Ha, ateş kuştan mıdır nedir ha?
Nereye koyalım?
Burayı hem filmi de görün. Lan bozu, bozu kursana.
Şey. Kapıyı ört.
Şimdi e, YouTube kanalı için bizim şu anda çok az takipçimiz var. O yüzden bu kitleyi yükseltmemiz lazım.
Sudenaz annen çağırıyor, yürü.
O yüzden kanala abone olun.
Şimdi ablam gittiğine göre ben devralıyorum da şu kapı neden kapanmıyor abi? Kapattım arkadaşlar. Film de burada acık. Nereye işaret edeceğimi göremiyorum ha. Ne yapacağız abi gece vlogunda? Bir yarım saat bile çekmem abi. O kadar basit. Vallahi annem bu videoyu yayınlarsam beni keser.
Hepsini tahsil etmiş oldum.
Öyle düşünüyorum daha doğrusu. Yani keyfime yayınlayacağım bunu, sakın ablama söylemeyin ha.
Benim burada işim bitti.
Sır.
Ben de geliyorum mu Gülayşe, kalıyorum.
Yayınlayacağım dedi.
Hı?
Yayınlayacağım mı?
Evet.
Söyleyeceğim o zaman.
Yayınlayacağım mı dedim, ben de evet dedim. Yayınlamayacağım mı demedi. Her neyse. Annem öldürürse öldürsün, umurumda mı?
Ne?
Annem belki beni öldürebilir dedi.
Neden?
Yüzümüzü göstermemize izin vermiyor. Salla gitsin, annem YouTube kanalıma daha iyi bakmıyor. Ben bile ben bile kendi YouTube kanalımı izlemiyorum oğlum. Hiç.
O yüzden
Yani salla gitsin.
böyle arkadaşlar. Arkadaşlar biz şu an tabletten çektiğimiz için yani hiç böyle bir kameramızdır şeyimiz yok. Yani sizin için bu şeylere bile katlanıyoruz. Tabletin gece yarısı şarjının bitmeyeceğini bile nereden bilelim. O yüzden yirmi dört saat videolar hani pek çekemeyeceğiz. O yüzden şimdi şey yapmayın.
E kameranın şarjı da bitebilir.
Yani ama kameralar uzun süre durabiliyor. O yüzden kanala abone olursanız ve eğer bu kitleye bayağı bir çıkarsak bir kamera almayı düşünüyoruz.
Ha artı Abdu, Sude ablamla gelen videoları sevdiyseniz like atarsanız ben anlarım.
Ama evet.
En popülere otursun lan bu videomuz. Gece vlog.
Vallahi lan.
En popüler.
Hepiniz abone olmayı unutmayın. Beni tanıyanlar hele Karaman'da oturuyoruz biliyorsunuzdur.
Abi zaten şu anda Karaman'dayız da bu neden yüzümüzü araya alıyor?
Ne? Ben de hiçbir fikrim yok ama yine de devam edelim.
Lan daire beni takip ediyor, ağzını edeyim. Uzaklaşırsam daire de uzaklaşıyor. Aha yok oldu.
Şimdi yataklarımızı sereceğiz.
Onun
Arkada çekilsene göstereyim. Arkada milattan önce kalan bir televizyonumuzdan Ateş Kuşlar diye bir film var. Onu kapatalım. Nasıl kapatılıyor?
artı burada bir tane daha milattan kalma bir televizyon daha var.
Ha, kapattık.
Keşke keşke ters taraftan başlatsaydık, böyle çok zor oluyor.
Ee, şimdi yatak sereceğiz.
Yatağı nasıl sereceğiz arkadaşlar? Minder getirecek, olacak bitecek.
Bunları getirmek o kadar kolay mı sanıyorsun sen?
O al getirdi. Bak. Git. Bakın getirdi bile arkadaşlar.
Bekleyin şuraya dikeyim.
Seriyoruz. Aferin bize.
Arkadaşlar okullar açılıyor. Ne düşündüğünüzü yorumlara yazın ha. Küserim. Yazdınız mı bakayım?
Tam düzgün park etmiş.
Yorumlara yazmışlar mı okullar açılıyor nasıl düşündüklerini sordum. Sence yazmışlar mıdır yorumlara?
Bence almışlar.
Bakayım. Evet yazmışsınız. Lan gözüm kanlandı lan.
Üçümüz de burada mı yatacak?
Şu oradan bir tane şey ver.
Evet.
Ucu ince olsun.
Şu an çok saçma hareketler yapıyorum.
E, yere, yere kim yatacak?
O kadar uykusuzum ki saçma sapan.
Hepimiz.
Üçümüz de mi? Üçümüz sığar mıyız içinde?
O kadar saçma sapan hareketler yapıyorum ki. Burada da iyice salak salak.
Ben yatarsak sığarız. Ben siz, ben yatarsak sığarız.
Ne? Çek.
Düz yatarsak sığmayız.
Bu da bir yatak artık.
Abi ne oluyor abi ya? Zaten gözlerim kanlanmış uykuda.
Ortaya herhalde ben giyeceğim. Onu anladım.
İstediğiniz yere yatın ama bu benim yastığım, haberiniz olsun. Benim yastığıma göz koymayın.
Arkadaşlar satım, saçım da biliyorum çok saçma. Onu onu şimdi Sude ablama düzeltirim.
Ne?
Şunu düzelt diyor. Saçım. Evet arkadaşlar, maç saçımın uzunluğu. Siz burada diyebiliyorsunuz ama ağzımın içine kadar giriyor.
Hadi gençler.
Şimdi kamerayı buraya koyuyorum.
Hayır, o ortaya ben yatacağım abi.
Aa, al saçımı bağlatacağım.
Saçını akşam oldu, bağlamasak mı?
Bağlansın. Evet, saçım nasıl bağlanır ben de ilk defa izliyorum. Saçımı nasıl bağladıklarını hiç bilmiyordum. Şimdi izliyorum arkadaşlar ha. Allah. Bu salak da hala kafası burada, kamerada gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar e, M T N kanalında ilk videomuz olacak bu.
Yo, benim beş
Benim de birlikte ilk anım.
benim doksan bir filan
Şunu bir yere dayayalım. Yakından çok kötü gözüküyoruz.
doksan bir filan videom var arkadaşlar. Benim takipçilerim bilir. beş yüz yirmi bir kişi size sesleniyorum. beş yüz yirmi kişi küsur kişi size sesleniyorum. Neden abone olmuyorsunuz lan? Ha, neden abone olmuyorsunuz oğlum? Ben sizin için o kadar emek veriyorum. Devletle yeniliyorum, devlet alıyorum. Ançulus.